Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. Daha fazla Clash Royale ve D L S videolarının gelmesini istiyorsanız, istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın elinizden geldiğince. Arkadaşlar işte bir dahaki sezon başlayınca iki bin yirmi iki rozeti var rakibimizin. Sonraki sezon başlayınca ee, K D destesiyle oynayacağım. Küresel kasmaya devam edeceğim yani. Ciddi anlamda böyle. Küresel ilk bin, küresel işte ilk beş yüz, o civarlar, belki daha ilerisi. Yani K D destesiyle devam edeceğim. Sonraki sezon. Bunu bırakıyorum artık arkadaşlar yani. Bu sezon bu destemi altı yıldır oynadığım destemi bırakıyorum yani son kez. Son yirmi gün falan, falan aşağı yukarı. Son yirmi gün var. yirmi gün içinde bu desteyle oynayacağım. Sonra tamamen kesiyorum. Artık bitti bu deste. Bakarız K D olursa olur. Olmazsa başka bir desteğiyle devam edeceğim. Ama böyle K D destesinde böyle ne bileyim bir sene falan oynamayı düşünüyorum. Hadi. İşte. Şimdi uçan makinesi alacağım. Tamam, güzel. Bildiğimiz deste oynuyor zaten. Muhafızlar destesi. Aynen. Sağ sadece iskelet ordusu atacağım. Önemli değil. Fazla vursa da sıkıntı yok. Ortadan bir domuzcuklar bölebilir belki. Yaşlıca da atacak. Atmadı. İyi. Güzel. Bizim işimize yarar kanka. Oo. Çok güzeldi be. İşte ben bunu istiyordum. İyi oyundu kanka. Neyse yazmayacağım. Çok güzel oldu bu. Cellat'ı öldürmesi için uçağı makine attı da. Biz önce davrandık, mega şövalye attık. Güzel. Şimdi o sağdan gittim demek.
Haydi. Haydi üç taç. Haydi vur. Vur. Çok güzel, iyi oyundu. Yakın rakibimizin iki bin yirmi iki rozeti var. Ve üç dedik. üç taç aldık. Gayet başarılı bir maç. Hatta arkadaşlar şöyle bir arkadaşın e, e, şeyine girelim. Profiline girelim. Konuşamadım. İdare eder. Tekrar bir maçımıza girelim bakalım. İki maç daha kazanırsak dokuzuncu lige çıkacağız inşallah. Rakip Pekka Köprü Spam destesi oynuyor herhalde. Anladığım kadarıyla bol şans. Ben de bol şanslıyım. Teşekkürler kanka. Yani köprü Pekka Köprü Spam destesine benziyor gibi bir şey. Oha, alakası bile yokmuş kanka, ne yaptın sen? Oha yani, bir de dondurma tam olsun. Güzel vuramadı bari. Şerefsize bak hadi. Allah kahretsin ya. Bir tık daha güzel oldu. Bravo diyor. Eyvallah kanka. Ama iksiri çok harcadık. Ve bu, bu benim için çok tehlikeli. Felaket kulesini kullandığına göre ben bir atak yapsam mı acaba diye düşünüyorum. Okçular atar. Zaten hançer düşesinin şey oldu zaten. İyi ya, Allah'tan balon oduncu atan yapamadı diyorsa yani Nalani'yi tutmuştuk. Ya kanka ben öyle enayi miyim cehenneme cesaret atacak kadar? Sadece denedi, denedi rakip. Tamam. Tamam kanks. Sen nasıl istiyorsan sıkıntı yok bizim için. Güzel. Ama bu bizim için tamam, güzel, fena değiliz. Ne yapıyoruz biliyor musun? Allah kahretsin ya. Vur bir kere daha. Kötü. Bu, bu, bu bizim, bizi zorlayacak ya.
Neyse at- atayım ya, dur. Vurun. Ah be, biraz daha vursaydınız kanka. Orada atmayacaktın ya. Allah kahretsin ya. Vur lan Mega Şövalye. Güzel. Ya şu amına tövbe estağfurullah. Şu fişekçi var ya. Anası- Ya şu orospu çocuğu fişekçisi sikeceğim ha. Lanet kartı ya. Kaybettik zaten. Orospu çocuğu. Ananın amını sok. Orospu çocuğu ya fişekçi. Lanet olsun, olsun sana orospu çocuğu ya. Pezevenk oldu. Şu anasını siktim fişekçisini kullanmayın sikeceğim ki ya. Lanet kartı. Orospu çocukları ya. Vallahi billahi orospu çocukları ya. Pezevenk ya. Vallahi billahi pezevenkler. Her bok kullanmış fişekçiyi kullanmayın siktim çocukları ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ansın siktimin çocuğu yendi. Ha şimdi elektro büyücü atsın tam olsun. İyi lan atmadı. Aa onu da yanlış attık. Mükemmel ötesi bir maç. Şimdi tamam. Soldan atacağım ya balonu. Tamam sıkıntı değil. D S'sini biliyorsun sonuçta. Bu maçı yeneriz sıkıntı değil de. İşte. Bak gene fişekçi orospu çocuk. Tam küfür etmeyeceğim. Sakinim. Relax.
At. Ne yapacağım biliyor musunuz mu? Yarasasını kullandıkları kullansın. Ama şu an sıkıntıya girdik, bekleyin. Tamam. Lan canım ejderhası nereye gidiyorsun? Ya orospu çocuğu musun sen ya? Tamam sakin. Tamam sakin sakin. Adam şimdi bayağı dağılacak. Güzel. Cellat da vuruyor. Vur. Ya Allah belanı versin senin ya. Kaybettik zaten de. Vur lan bir kere. Gözün seveyim vur. Ya ananızı sikeyim sizin. Vur. Ya orospu çocukları ya. Of. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sinir oldum. Üçüncü maça girmeyeceğim. Hoşça kalın, bay bay.